Bütün çalışma faaliyetlerimizde, bütün projelerimizde bizi hiç yalnız bırakmıyor. Bütün projelerimizi destekliyor. Başkanıma ve çalışma arkadaşlarına canı gönülden teşekkür ediyorum.
Proje yarışmasında Sadrettin Konevi Lisesi'nin öğrencilerinin projeleri uygulamaya değer bulundu ve ödül aldı. Bu projeyi de Beydağı Anadolu Lisesi ile paylaştılar. Burada projelerini anlatıp projeyle ilgili uygulamasını da burada başlatmış olacaklar. Ee, aslında e, bir e, sosyal etkileşim, e, bir e, yeni bir projenin e, uygulaması ve e, öğrenciler arasında da e, en azından böyle yeni projelere altlık oluşturması e, açısından gerçekten e, çok çok önemli ve e, çok da bizim önemsediğimiz e, bir çalışma alanı. E, Milli Eğitimle birlikte, liselerimizle birlikte daha aktif bir şekilde hep birlikte projelerimizi uygulamaya devam edeceğiz. Tekrardan katıldığınız için, geldiğiniz için, burada bu imkanı e, oluşturduğunuz için ben katkı sunan herkese çok çok teşekkür ediyorum.